Herkese selam, merhaba. Şimdi size hiçbir yerde bulamayacağınız, kimsenin size anlatmayacağı şekilde OBS nasıl kullanılır onu anlatacağım. Şu an aktif olarak dünyadaki en uygun, en gelişmiş kayıt ve yayın programı olduğu için OBS dışında bir şey kullanmanızı zaten tavsiye etmiyorum. Onun dışında Twitch, Kick vesaire gibi yerlerde hani nasıl yayın yapacaksanız ondan ziyade bitrate ayarı vesaire, işte FPS ayarı bilmem ne nasıl yapılır, ne nedir bunları anlatacağım. Öncelikle ezberciler için kısaca ezbere yapılabilecekleri göstereceğim. Ama asıl işin derinine inmek istiyorum, işi bilmek istiyorum diyenler için ayrıntısını anlatacağım. Bunu hiçbir yerde kolay kolay bulamazsınız. Çünkü maalesef hiçbir Türkçe içerikte anlatılmıyor ve yanlış anlatılıyor. Daha da kötüsü. Yabancılardan kopyalandığı için, klasik ezberci zihniyetten kaynaklı olarak yabancılardan kopyalandığı için yabancılar da düzgün anlatmıyor. Böyle forumların derinliklerinde gezerek falan bulabileceğiniz bilgileri aktaracağım. Yine günü kurtarıyorum sizlere. İlklerin adamı Erokra olarak Türkiye'nin ilk ciddi OBS rehberini de çekmiş oluyoruz. Öyle söyleyeyim. Çünkü Türkçe hiçbir kaynakta bunlar anlatılmadı, anlatılmıyor. Evet. Şimdi öncelikle evvela ufak bir şey yapmanız lazım. Arkadaşlar biliyorum rehberlerin tamamını izlememek gibi bir huyunuz var. Sonrasında rehberde anlattığım şeyleri bana tekrar tekrar da soruyorsunuz. Bunu yapmayın, izleyin. Sizi üşengeç olduğunuzu biliyorum ama ufak bir zahmete sokup Google'da bir internet hızı testine sokuyorum öncelikle. Şimdi Google'a gelip Update Speed Test ya da işte her ne kullanıyorsunuz tarayıcı olarak Yandex vesaire. İnternet hız testi, Update Speed Test vesaire vesaire yazarsanız ya da şöyle internet hız testi diyelim direkt biz. İnternet hız testi çıkarırsanız otomatik olarak zaten Google'ın kendi şeyi çıkacaktır. Bulamazsanız az önce Speed Test Ookla var. Onu da kullanabilirsiniz. Elimle gösteriyorum sanki görüyormuşsunuz gibi, anladınız. Şimdi biz internet hız testini çalıştırıyoruz. Salıyoruz. Şu an herhangi bir büyük indirme ve yükleme yapmayın. Çünkü doğru veriyi istiyoruz. Şu an internetteki indirme hızımı test ediyor. Ortalama 40 MB yani 40.000 kilobayt. Başka bir deyimle 40K saniyede veri alıyor. Ortalama olarak da 13-14 civarında yükleme hızım var. <clears throat> Türkiye'deki ortalama, hatta ortalamanın biraz üstü bir internet maalesef. Türkiye olarak Avrupa'nın en pahalı internetine en kalite, yani daha doğrusu Türkiye olarak Avrupa'daki en yavaş, en kalitesiz internete en çok da para ödeyerek sahip olan maalesef şanssız bir ulusuz. Bu da kamu spotu olarak eklensin. 14 diyelim biz buna. Bu da 40 diyelim. 40 indirme, 14'te yükleme hızım var. Bu geldi akıllarda. Şimdi öncelikle Buraya sağ tıklayıp ekleyerek farklı ekranlar vesaire ekleyebilirsiniz. Mesela video yakalama aygıtı şu an webcam'imi ekliyor. Ekran yakalama şu an sürekli olarak monitörümü kaydediyor. Oyun yakalama mesela spesifik olarak oyun ekranı için. Ben hani daha çok oyun içeriği ürettiğim için kullanıyorum ama sizin için ne varsa ne lazımsa hepsini kullanabilirsiniz. Resim arkaya, en arkaya. Bu arada hangisini yukarı koyarsanız o öncelikli olarak gözükecek. Örnek veriyorum. Ben bu video yakalamayı ekranın altına alırsam bakın gittim. Çünkü ekran öncelikli oldu. Beni orada sildi maalesef. Şöyle geri getirdim kendimi. İşte ses girişi en arkaya alıyorum vesaire vesaire. Ses girişi tabii bağımsız bir şey. İşte mesela resim var. Bu resmi de mesela canlı yayınlarda yayın çökerse kayıt devam edebilsin diye tutuyorum. Çünkü eğer kaydedecek bir şey olmazsa bu da size bir tüyodur. İnce bir tüyo. Kendi kendime keşfettim bunu. Eğer canlı yayın çökerse yayının otomatik olarak durmasını istemiyorsunuz. 2-3 saniye sonra ya da 1-2 dakika sonra geri döneceksiniz. İşte oynadığınız oyun çöker vesaire, ekran çökerse. Hani siz video yakalama aygıtı ya da ekran yakalama kullanmıyorsunuzdur. Oyun yakalama kullanıyorsunuzdur. Çökerse resim arkada çalışmaya devam ederek yayınınızı devam ettirecek. Biz ayarlara girelim şimdi. Öncelikle bir video ayarına giriyoruz. Şu sıralar günümüzde 2025 dünyasında standart olarak 1080 piksel monitörler yaygın. Yani 1080 piksel ne demek? Ekrandaki piksel kapasitesi, boyutu demeyeyim, kapasitesi 1920'ye 1080 olacak şekilde. Eskiden işte bu 1280'e 720 idi. Yavaş yavaş işte 1440 piksel monitörlerde çıkmaya başladı. Sizin monitörünüzün pikseli ne kadarsa o kadar yüksek kayıt alabilirsiniz. Siz 1080 piksellik bir monitörle 1440'lık bir kayıt alamazsınız. Zaten gerek de yok şu an. Günümüz dünyasında bu hani standart haline gelmiş olan 1080 zaten. Çok da kasmaya gerek yok. Keza standart olarak 30 FPS kullanmanızı tavsiye ederim ama ben 60 takıntısı olan insanlar için 60'la göstereceğim bu videoda. Şimdi kayıtlı olduğum için ayarı değiştiremiyorum ama video kısmına geldiğinizde ayarlardan buradan tıklayarak FPS'i değiştirebilirsiniz. FPS videonuzun kalitesini değiştirmez. Bunu unutmayın. Bazı insanlar bunu yanlış anlıyor. FPS videonuzun akışkanlığını değiştirir. Saniye başı olan kareyi gösterir. Şu anki modern oyunlarda 100 FPS üzeri. Yani siz zaten oyunun, eğer oyun çekiyorsanız tıpatıp aynısını veremezsiniz. Spor videosu çekiyorsanız genelde zaten oyun ve sporda tavsiye edilir 60 FPS. Geri kalanlarda tamamen gereksiz. Bence oyun ve sporda da çok gereksiz ama hani bir ihtimal kullanılabilir. Gerçek dünyadaki FPS diyeceğim tırnak içerisinde sayısı çok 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 yüksek olduğu için insan gözünün algıladığı, tabii ki gerçekliğe daha yakınlaşmak için FPS yükseltebilirsiniz. Ama bu aynı zamanda çok fazla dosya boyutu demek olacak. Aklınızda bulunsun. Diyelim ki biz 60 yaptık. Ezbere yapacaklar için tak tak ayarları göstereceğim. Sonrasında nedenlerini açıklayacağım. Çok uzatmadan. FPS 60 yaptık. Sonra çıkışa geliyoruz. Yayında mıyız? Aynen bu ayarları yapıyorsunuz. Şu sabit bit hızını 20.000 yapacaksınız. Ama ve lakin benim mesela internetim 14.000 veriyor. Yani burada 14, 13.9, 14 diyelim. 14 megabit dediği şey OBS'de kilobit olarak, yani 1 megabit 1000 kilobit olduğu için burada 14.000'e kadar çıkabiliyorum ki Drop dediğimiz o yayınlardaki takılma olayı olmasını isterseniz 2 aşağısı verin her zaman. 2000 ya da 2 megabit, 2K diyelim. 2K aralık bırakın. Yani 12'ye kadar ben burada maksimum çıkabilirim. Bu ne demek? Ben 60 FPS kaliteli bir yayın yapamam demek YouTube'da ama. Onu anlatacağım. Eğer sizin internetiniz 10 megabit ve üstüyse 60 FPS 8K yayın yapabilirsiniz. Hatta 7.5K falan, 8K diyelim, 8K yayın yapabilirsiniz Twitch'te ve Kick'te. YouTube kırptığı için YouTube'da onun iki katı vermek zorundasınız. YouTube böyle saçma bir özelliği var. Sonradan içeriğinizi kırpıyor sıkıştırmak için. Hani bir limit koymuyor da Twitch ve Kick'in yaptığı gibi. Sonradan hem size hem kendini yorarak videoyu kırpıyor. Neden böyle bir manyaklık yaptığı hakkında hiçbir fikrim yok. Twitch'te başlar başlamaz zaten 8000 verebilirsiniz 60 FPS. Kick'te 8000 verebilirsiniz 60 FPS. Twitch'te 6000 ile başlıyorsunuz. O yüzden Twitch'e 30 FPS ile başlamanızı tavsiye ederim. Çünkü 6000 60 FPS'te çok güzel gözükmeyebilir bilginize. Sonradan partnerlik aldıktan sonra 8000'e yükseltebiliyorsunuz. YouTube'da yayın yapacaksanız ise bunun 16.000 olması lazım. Hatta 20.000 falan olması lazım bence. Öyle söyleyeyim. Aklınıza bulunsun. Kayıda gelirsek, hatta yayının tamamını bir göstereyim hızlıca. Bunları dediğim gibi yapabilirsiniz. Burada tabii ekran kartınıza göre değişecektir. Standart ne atadıysa size o kalsın. Zaten OBS'i kurmayı başardıktan sonra ki kurulumu çok kolay. İnternet OBS yazıp direkt yapabilirsiniz. Kendisi otomatik olarak ayarlıyor. Orada seçeneklerden ayarlatırsınız. İşte video için en iyi, yayın için en iyi, ikisi için de en iyi falan gibi. Bunu ellemeyin. Sadece geri kalan ayarları bendekinin kopyası yapabilirsiniz. Şurada gördüğünüz gibi. Kayıtta da keza burada ve burada. Gördüğünüz gibi 20.000 çekiyorum. Bunda kural çok basit. 60 ise 20, 30 ise 10, 24 ise FPS'ten bahsediyorum. 8K, 8000 kilobit vereceksiniz. 3'te 1'i gibi kafanıza kodlayın. Yayın kısmında anahtarlara girmiyorum. Burayı herhangi bir başka videodan öğrenebilirsiniz. Yayın anahtarınızı girerek yayın başlatabilirsiniz. O kısmı zaten biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Ben burada aslında size kalite ayarı veyahut hız ayarı yaptırmaya çalışıyorum. Ses kısmını ise zaten olduğu gibi bırakabilirsiniz. İsterseniz hertz'leri artırırsınız. Hani önemli değil o frekansların değerini artırabilirsiniz ama çok bir şey fark etmeyecek. Ona dokunmayın. Şimdi biz çıkışa gelelim. Ezberciler için bu kadar. Hani yıllarca ezbere öğretilenlerden dolayı devam etmek isteyen devam edebilir. Ama şimdi aklı başında ve gerçekten ben bir şeyler yapmak istiyorum diyen insanlara ayrıntısını anlatacağım. Neyi neden yaptığımı ve neler yaptığımı anlatacağım. Şimdi şöyle uzun bir süredir öncelikle seni takdir ediyorum. Videonun devamını izlediğin için gerçekten doğru yoldasın. Onu belirteyim. Sürekli işte bir şeyler öğrenmeye çalıştığımda ezbere bir şeyler anlatıyor. İşte 60 FPS ver, 8K ver vesaire. Neye göre bilmiyoruz abi. Sonradan çözdüm. Bir kere standartlarına baktım, zamanında kurulan standartlara. 24 için 8 diyeyim verilmesi gerekiyor. 8 megabit diyeceğim kolay olsun diye. 8 megabit verilmesi gerekiyormuş YouTube'da ama bu. YouTube'un standartlarına baktım. YouTube'un kırpma olayından dolayı bunu yapmak zorundayız. Mesela Twitch ve Kick'te tüm o değerleri yarısı kadar düşünebilirsiniz. Öyle anlatayım. Şöyle söyleyeyim size. Ben YouTube'a 3 GB'lık video da yükledim. 30 GB'lık video da yükledim. Evet, o çılgınlığı yaptım. Kalitesinde hiçbir şey değişmedi. Hani aynı sürelerde aşağı yukarı olan videolar bunlar. İşte biri 60 FPS 120K falan çekildi. Çılgınlık yani tamamen. İşte öbürü 60 FPS işte 15-20K çekildi falan. Görüntüde hiçbir fark yok. FPS'iniz neyse YouTube'a kayıt ya da yayın yapacaksınız. 3'te 1'i sabit bir şekilde. Onu da anlatayım. Bu kayıt için olan her şey yayın içinde geçerli. Ama dediğim gibi yayındaki püf nokta sizin internet yükleme hızınız çok düşükse ona göre yapın. Yani mesela ben 60 FPS yayın YouTube'da yapamam. Kick'te ve Twitch'te yaparım. Yarı yarıya olduğu için. YouTube'da ne koyuyorsam Kick'te ve Twitch'te onun yarısı kadar koyacağım. YouTube'da 20K verdiysem orada 10K vermem yeterli. Niye? Kırpma yapmıyor. Sabit bit hızı, asıl bunu anlatacaktım. Sabit bit hızı seçiyoruz. Neden? Zaten size maksimum ve aynı zamanda minimum 3'te 1'i istiyor bu programlar. Zaten kendileri sınırlar koydukları için. Ben zaten 60 FPS'te 20.000'in veyahut 30 FPS'te 10.000'in veyahut 24 FPS'te 8.000'in altına düşersem kalite düşüyor. Üstüne çıkarsam da hiçbir şey değişmiyor. O yüzden sabit olarak bunu vermeniz daha iyi. Yayınlarda kesinlikle sabit vermek zorundasınız. Çünkü yayın programları internetin dalgalı olması durumunda senin bir sorunun var sanırım diyerek yayını durdururlar. O yüzden sabit vereceksiniz. Video kayıtlarında ise şu sabit QP, Quality Picture demek bu arada. Bunu yine ezberciler çok överler. Yok işte daha az dosya boyutu kaplıyor falan. Yalan. Daha az dosya boyutu kaplamaz. Aksine daha çok dosya boyutu kaplar. Böyle ilginç rakamlarla falan uğraşmayın. Ama belirteyim, şu rakam arttıkça kalite düşer. Öyle söyleyeyim. Sabit bit hızı kalın. VBR bence sabit QP'nin ya da CQP diye de geçiyor bu. Hani Constant Quality Picture. Bu da değişken bit hızı. Vibrant bitrate olması lazım açılımının. Bu da Constant Bitrate. İngilizce veyahut eski OBS'lerde anlatanlar görürseniz burada CBR yazar. Bu da VBR'dir. VBR'nin olayı ne? VBR 2 bit arasında git gel yapıyor. Ama dediğim gibi bunun amacı ne? Çok fazla bite ihtiyaç duyulmayan bitrate saniyede verilecek dosya boyutu, yani görsel ayrıntısı demek. Yani FPS kaliteyi değil akışkanlığı değiştirir ki çok da fark yaratmıyor dediğim gibi. O yüzden boşu boşuna kullanmayın. Çünkü 60 FPS'ten 30 FPS'e düşürdüğünüzde dosya boyutunuz yarı yarıya düşecek. Bu da sizin işinize gelecek açıkçası. Ama ona göre de tabii bir de FPS farkı olduğu için sadece dosya boyutu yarı yarıya düşmekle kalmıyor. FPS farkından dolayı belki çeyreğine kadar düşecek. O yüzden ben 30 FPS falan çok överim. Artı standarttır 30 FPS.
Mesela YouTube'da 720 pikselin altında bir şey izlerseniz o otomatik olarak 30'a düşer. Eğer 30 ve yukarısında çekildiyse. Öyle söyleyeyim. Yani 60 FPS çekmenizin çok da bir mantığı yok. Kaçta kaç insan, yani ne bileyim telefondan izlerken falan zaten bilmiyorum. Otomatik olarak benim 480, 720, 1080 arasında rastgele geziyor çünkü. Mesela 480 izlediğim bir şeyde 60 FPS istesem de izleyemiyorum. Öyle düşün. Ya da işte mobil veride dışarıda veri tasarrufunda izliyorlar vesaire vesaire her neyse. Değişken bit hızında VBR'de olay video sabitken, yani daha az veriye, daha az dosya koduna ihtiyaç duyuyorken ben bitrate'i düşüreyim ki böylelikle dosya boyutu azalsın diye yapılmış bir şey. Ama zaten biz dediğim gibi en az da en çok da sabit olduğu için bizim 3'te 1'i, yani altına düşersek kalite düşüyor, üstüne çıkarsak anlamlı olmuyor, bir işe yaramıyor dediğimiz noktada olduğumuz için değişken vermenin anlamı yok. Değişkene geçerseniz videonuzun kalitesi düşer, hatta karıncalanmalar olur. Değişken yapmayın. Basit modda asla tutmayın. Şurada çıkış modu diyor ya. Basit modda asla tutmayın. Gelişmişte tutun. Basit mod tamamen rastgele yapıyor. Video kalitenizi düşürebilir, artırabilir, dosya boyutunuzu gereksiz yükseltebilir vesaire. Bir ton sorun yaratabilir. Bütün deneyimlerime ve araştırmalarıma göre kendim deneyler de yaptım. Çeşitli videolar yükleyerek. Sabit kalıyoruz dediğim gibi. Sebebini açıkladım ve 3'te 1'inde kalıyoruz. Artık bu kısmı anlatmayacağım. Çok uzadı. Çok dolandırarak anlattım. Kusura bakmayın. Ama mantığını iyice oturtmak istiyorum ki kafanızda kalsın. Anahtar kare hızı 1'de dursun. 0 otomatik olduğu için 0 yapmıyoruz. 1 en üst kalite. Anahtar kare hızının ayrıntısına girmek istemiyorum artık. Ön ayarda en yavaş, en iyi kalite. Bu kodlama hızınızdır. En yavaşta kalsın, önemli değil. Videoyu durdurduktan, kaydı durdurduktan 5 saniye sonra, 10 saniye sonra videonun oynatılabilir hale gelmesi sizin hayatınızı değiştirmeyecek arkadaşlar. O yüzden en yavaş olsun. Ya yavaş yavaş rahat rahat yüklesin. İşlemciniz böyle serbestçe çalışsın, rahat çalışsın, kaliteniz artsın demeye çalıştım o. Ayarlama haliyle yüksek kalite. Çoklu geçiş modu tek geçiş olsun. Bunlar tamamen sahneler arası geçiş yaparken ne kadar hızlı olacağıyla ilgili çok önemli bir şey değil. Profil high, güzel. İleri bakmayı dokunmuyorum çünkü ileri bakma genelde oynak, yani değişken bit hızında işinize yarayacak bir şey. Boşu boşuna işlemcinizi yormayın ya da ekran kartınızı yormayın. Anlamı yok ileri bakmanın. Uyarlamalı kuantizasyon açık kalsın. B kareleri de en iyisi 4'tür. Öyle anlatayım size. Bunların hepsi sizin kodlayıcınızın kalitesi veya hızı ile ilgili. Kaliteyi artırmak için kodlayıcıyı rahatlatıyoruz, işlemciyi rahatlatıyoruz veyahut ekran kartını. Yani diyorum ki ben işte kaydı durdurduktan ya da yayını başlattıktan 5 saniye değil de 10 saniye sonra ver. Sorun değil. Ona göre zaten yayınlarda bir aralık oluyor. Hani direkt mesela chat'i anlık olarak takip edemeyebiliyorsunuz ki güzel bir şey. Yani hem olayları kaçırmamak için hem de videonuzun tam olarak gittiğinden emin olup da aktarılıyor size ya da karşı tarafa. O şekilde iyi bir durum oluyor. Hani burada anlatmak istediğim asıl şey, ana şey şu.
Bu ezbercilerde özellikle böyle yayın programı anlatanlarda güya İngilizce videoları kopyalıyorlar. Türkçe olanları birbirinden kopyalıyorlar aynı şekilde. Hepsinin ezber anlattığı bir şey var. 60 FPS efendim 8K. Yap bakayım YouTube'da şunu. Çöp gibi bir videon olur. YouTube'da bu 16 olacak. Öyle söyleyeyim. Hatta 20 olacak. Unutmayın 3'te 1'i. 60 ise 3'te 1'i 20. 30 ise 3'te 1'i 10. 24 ise 3'te 1'i 8. Kick'te ve Twitch'te 8 yapabilirsiniz. Sebebi onların kırpmaması videolarınız. Ama Twitch'te zaten başlangıçta maksimum 6'ya çıkabiliyorsunuz. Şöyle yaparak değiştirebilirsiniz. Örnek veriyorum. Bunu unutmayın. Bunu kafanızda kodlarsanız mantığını oturtmuş olacaksınız. Çoğu ileride yaşayacağınız sorunun önüne geçmiş olursunuz ve hani bir şeyleri daha rahat kavramış olursunuz. Umarım işinize yaramıştır. Onun dışında başka bir konu. İşte benim gibi geniş bilgisayar monitörlerinde veya televizyonda izlerken kalite kaybı göreceksinizdir. Endişelenmeyin. Çoğu insan zaten telefondan izliyor. O yüzden siz 720 piksel bile çekseniz sorun olmaz. Ama günümüzün standardı 1080 olduğu için tabii 1080 çekmeye özen gösterin. Ama telefonda 720 ile bile izleseniz gayet cam gibi bir görüntü oluyor. İşte laptop ya da tablet ekranlarında işte 1080 güzel gözükürken mesela böyle benimki gibi geniş monitör ekranlarındaki çok da memnun değilim. Ya da böyle televizyon ekranlarında falan 1080 yetersiz kalacaktır. O yüzden şey diye düşünmeyin. Allah Allah, bende bir sorun mu var? Video niye kalitesiz vesaire. Sende bir sorun yok. Benim monitörüm ne kadar 1080 piksellik bir monitör olsa da aslında ihtiyacı olan şey 1440 piksel. Çünkü boyutu farklı. İnç ile yani santimetresiyle çaprazlama, yani ekranın boyutuyla pikseli arasında bir bağlantı yok. Yani benim monitörüm 720 piksel kalitesinde de olabilirdi ama boyutu değişmeyebilirdi. Bu ne demek? İşin sonunda monitörde göreceğim görüntü kalitesiz olacak demek. Piksel düştükçe, arttıkça kaliteli olacak. Eğer böyle televizyonda izlenecek içerikler falan filan üretmek istiyorsanız ve oralarda kaliteli gözüksün istiyorsanız 1440 veyahut 2160 pikselleri denemeniz lazım. Ama onun için de onu kaldıracak bir monitörünüzün olması lazım. Yani dediğim gibi sizin monitörünüz 1080'lik bir monitörse 1440 veyahut diğerlerini, yukarıda kalanları çekemezsiniz. Öyle bir kayıt alamazsınız. Ve onun dışında unutmayın, bunların her biri dosya boyutunuzu artıracaktır. Siz 1080 piksel 30 FPS çekiyorsanız bunu 1080 piksel 60 FPS'e çıkardığınızda dosya boyutu iki katına çıkacak. Siz 1080 piksel 30 FPS 10.000 ya da 10 megabit ya da 10.000 kilobit 10K diyelim çekiyorsanız bunu 1080 60 yaptığınızda zaten iki katına çıkacaktı dosya boyutu. Üzerine onu kalitesinin düzgün olması için, standart olması için 10.000'den 20.000'e çıkarmanız gerek. Bu da eklendiğinde 3 katı dosya boyutu kaplayacak. O yüzden zaten 60 FPS'i çok tavsiye etmiyorum. Oyunda ve spor dışında zaten kesinlikle karşıyım.
Çok hareketli, yani böyle hareketli oyun videoları ya da böyle hareketli spor vesaire gibi aktivite videolarında belki kullanılabilir ama şu an için günümüzün standardı hala 30 FPS olduğu için 30'cuyum ben açıkçası, hatta 24'cüyüm eski usul biraz. Ama kullanana da bir şey demem, sadece şunu bilin. Kalitenizi de sabit tutmak istiyorsanız 30'a nazaran 3 kat dosya yeri kaplayacak. Hadi siz büyük ekranlarda bir şeyler çekmek istiyorsunuz. Mantığını iyice kavratabilmeye çalışıyorum size. 2160'lık bir kayıt aldınız. Öyle bir monitörünüz var. O teknolojiye sahipsiniz diyelim. 2160 1080'in iki katı arkadaşlar. Bu ne demek? 1080 piksel, 60 FPS, 20K bir video yerine 2160 piksel, 60 FPS maksimum olduğu için 120 FPS video yüklenemiyor maalesef. Ve yine işte 60 FPS ve 20K çektiğinizde bunun iki katı olacak. Yani şöyle söyleyeyim size. 1080 piksel, 30 FPS ve 10K haliyle standart olduğu için. Ben bu K'lardan bahsetmeyeceğim artık, siz anladınız. 1080 piksel ve 30 FPS bir video ki günümüzün standardıdır bu. Çektiğinizde sallıyorum 1 GB dosya boyutunuz var diyelim. Bunu 2160 60 FPS'e çıkarttığınızda dosya boyutunuz 4 katına çıkacak en az demeye çalıştığım o. Aklınızda bulunsun, yani 1 GB olacak 4 GB ki 1 GB dediğim o standartlarda yaklaşık 20 dakikalık, tabii içeriğinizin hani hareketliliğine bağlı vesaire değişecektir ama sabit bit verdiğiniz için hareketlilik düşse bile yine gigabaytlar geçirilecektir hocam size. Hani o kodlanacaktır işlemci tarafından. Yani şöyle diyelim ki yarım saat, ki yarım saatlik bir video 1 GB'dan daha fazla bile yer kaplar ama diyelim ki yarım saat diyelim. Hadi bir saat olsun 2 GB. Öbüründe bunun 4 katı olacak. 1 saatlik bir video 8 GB olacak. Günümüz Türkiye şartlarında bunu 8 GB yüklemekte bazen bir bazen 1,5 saatiniz alabiliyor. Bunu yayın şeklinde anlık olarak vereyim dediğinizde veremeye dahi biliyorsunuz. Çünkü işte yükleme hızınız yetmiyor vesaire. O yüzden tavsiye etmiyorum. Ama aklınızda bulunsun. Yarın bir gün şartlar değişir, teknoloji değişir. Çünkü bundan 5 yıl, 10 yıl önce 720 piksel standarttı. Günümüzde 1080 standart. Bundan 4-5 sene sonra 1440 standart haline gelecek. Belki 60 FPS standart haline gelecek. Yani o YouTube'da kenarda 60 yazıyor ya, marifetmiş gibi, çok kaliteliymiş gibi, aslında alakası yok. Oradaki standart kalkacak. Çünkü 30 ilk çıktığında 30 da yazıyordu YouTube'da, ben hatırlıyorum. Böyle değişimler olacak. Bunlar aklınızda bulunsun, yardımcı olur. Biraz agresif anlatmış olabilirim ama gerçekten hani Türkiye'de bir şeylerin ezbere yapılması ve insanların sürekli aynı şeyi kopyalamasından çok sıkıldım. Bunları ben gerçekten yabancı forumlarda kendim araştırarak buldum ve sizlere de sunuyorum. Umarım işinize yarar. Ve bu videoyu oturup doğru düzgün izlemeyip sonrasında anlamadığını söyleyen arkadaşlara da hayatta başarılar diliyorum. Çünkü bunu çok fazla yaşıyorum. İzlemiyorsan benim sorunum değil dostum. Kendine iyi bak. Seviliyorsun. Öptüm.